Hayır hayır ben, ben çevireceğim. Daha erken ben çevireceğim. İşini uzmanına bırak. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Güzel.
Aynı anda takıldık.
Hadi birer kere daha atlayın. Çok iyi atlıyorsunuz. Çevireyim mi?
Bir kere daha
Azıcık daha e, şey geri gidebilir misiniz? Ha? Daha rahat atlarsınız. İp daha rahat sala. Bir, iki. Aynen aynen orası iyi bak, çok iyi.
Ben durdum. Oh!
Olsun, eline çarpma iyiydi. Başka bir şey var mı, devam mı?
Ben yoruldum, hayır devam.
Devam.
Ben burada.
Sen başka bir şey istiyor musun?
Hayır.
İyi tamam, hadi çevirelim bakalım. İki, üç, dört. Aynen orada kal. Altı, yedi, sekiz, dokuz. Ablan çok iyi patlıyor yalnız ha.
Aramızda galiba en çok
Vallahi ben de atlamak isterdim senin boyunda olsaydım.
Evet. Ama boyumuz yetişmez Arda abi.
Geçti bizden.
Yetişiriz.
İki metre boya sallayamazsın. <laughs> Söyleyeyim. Tabii. En son bir doksan beşte hesapla. Bundan bir sene önce. Ölçmedim ki kesin uzamıştır. Yani düşün.
Benimki de uzadı.
İki. Benim kadar uzamasın. O yüzden akşam yemeklerini düzenli ye. Kilo alamazsan çok zayıf kalıyorsun.
Ben buradan çevirdim. O yüzden.
Hayır hayır şey.
Ben çevirdim diye oldu.
Devam mı başka bir şey mi?
Yine de sıra. Yine bir Bir, iki, üç.
Ya eski gelenekleri yaşatıyoruz. Sıra
Bende. Hayır bende. Tek bende.
bir,
İki.
iki, üç. İpe dokunmayın.
Nasıl geçti anlamadım.
Bir daha atla. Bak çizgi şey tam burası olsun. Rahat atlarsın. Güven bana. Görüşürüz Sevim teyze. Aynen. Neyse olsun, iyiydi, daha iyi olacak. Atlayacağım mı Aliya? Başka bir isteğiniz var mı, oynayalım mı?
Ben çevirdim.
Sen çevirici olmayacaksın. Sen atlayıcı olacaksın. İpi bırak.
Oh.
Çevirici benim.
Bir.
Ay elini oradan tutma.
Aynen, seni tutmana gerek yok, ben hallederim.
Hayır. Hayır.
Dikkati de alıyor. Dikkati de alıyor, yapamıyor. Bir. İki. Ha. Aynen, sen bana bırak. Ben yıllardır çeviriyorum bunu, bırak.
Hayır dağcılık. Yani ya dağcılık geçti kaldı bize.
Güzel, aferin, on beş yaptın. Saydım.
Evet da. Da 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 da.
Dağcılık mı önce?